Merhabalar. Bugün tek hece adı kar demek isterdim ama ne yazık ki bugünkü videomuzun konsepti farklı. Peki ne yapacağız bugün ve ne izleyeceğiz? Bugün 24 saat boyunca her şeyi, yediğimiz içtiğimiz her şeyi kar suyuyla yapacağız. İlk defa yapacağız. Bakalım nasıl olacak ve özellikle belirtmek istiyorum şunu: bu video bizzat benim tarafımdan ekip haricinde amatörce çekilen bir video. O yüzden biraz amatör gelebilir sizlere. Artık vlog mu yoksa blog mu dersiniz, her neyse o konulardan biraz uzağız. Bakalım nasıl olacak. Bugün Manisa'dayız. Hazır yağmış, kar yağmışken böyle bir video, böyle bir çılgınlık yapalım dedik. Bakalım nasıl olacak, görelim şimdi. Öncelikle temiz bir yüzey bulmamız lazım diyeceğim ama bir taraftan köpek havlıyor, olsun havlasın. Öncelikle temiz bir kar lokasyonu, kar yüzeyi bulmamız lazım. Peki ne için? Tabii ki çay için. Evet, karla çay suyu yapacağız. Çay suyuyla kar yapacağız. Olmadı. Kar suyuyla, karla su yapacağız. O suyla da çay yapacağız. Şimdi oldu. Peki nereden alabiliriz? Şurası biraz daha iyi gibi. Ya da şurası. Evet. Burası gayet güzel. Şöyle üst kısımdan. Bu işin püf noktası bu. Yani kar yağdığı zaman üst kısımdan alın her zaman. Bunu yani çoğu yerde bulamazsınız bu ince ayrıntıyı. O yüzden şimdi söylemek istedim. Biraz fazla koyacağım çünkü aynı zamanda bu su eriyene kadar, eridikten sonra aynı zamanda makarna yapacağız ve makarnanın üzerine limonata, sonrasında tatlı olarak puding ve son olarak da finalde latte yapacağız, kahve. Şimdi ağzına kadar doldu. Yani bu şekilde zaten ideal. Bu yarıya gelecek büyük ihtimalle. Bu şekilde. Şimdi mutfağa gidelim.
Su ısınıyor şu anda ama neredeyse 3'te 2'si gitti. Yani buharlaştı. Daha doğrusu 3'te 2'si havaydı ama 3'te 1'i kadar kaldı. Bakalım su yetecek mi, yetmezse ilave yapacağız kar suyundan. Evet, çayımız hazır. Çayımız gayet güzel oldu. Birazdan dışarıda kar manzarası eşliğinde içeceğiz. Şimdi ise kaynayan suyumuza ne yapacağız? Makarna koyacağız. Evet, makarnamız bekliyor orada ve bakalım tadı nasıl olacak. Evet, aşağı indik ama <laughs> çayın yarısını içtik, yarısını döktük sayılır. Neyse ki kahve ve makarna bizi bekler. Şimdi onları yalnız bırakmayalım ve içeri gidelim. Şimdi makarnamızı koyduk. Yani çok koymadım çünkü çok aç değilim. O yüzden tadına bakacağım sadece nasıl olmuş diye, acaba normal suyla yaptığımızda farkı var mı diye bakacağım şimdi. Yani görünüş olarak çok farkı yok. O yüzden önemli olan tat. Gerçekten hiç farkı yok. Hatta daha güzel, onu söyleyebilirim yani. Yani abartmıyorum. Gerçi kar suyuyla normal su aynı ama belki psikolojik olarak daha güzel geliyordur. Çünkü ben farklı ve değişik şeyleri denemeyi severim. Sizler de isterseniz deneyebilirsiniz.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kar suyuyla makarnayı da yaptık ve şimdi sıra tatlımızda. Puding. Çikolatalı puding. Puding yani tatlımızı şu şekilde yapacağım. Direkt buradan alıp bardağa koyacağım. Bardakta erisin ve onun içine yapacağız.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Tatlımız da hazır. Kar suyuyla yapılmış puding. Çikolatalı. Bakalım tadı nasıl olmuş.
Gayet güzel. Yani cidden şöyle söyleyeyim. Süt kullanmadığımız için biraz light diyebileceğimiz kıvamda olmuş ve şeker sevmeyenler, kalori sevmeyenler için gayet bence mantıklı bir tercih olabilir. Muazzam. Makarnanın yanında içecektik ama limonatayı biraz geç oldu, geç hatırladık. Olsun. Kahveyi birazdan içeriz. Latte. Şekersiz. <laughs> Evet, kıymetli takipçiler ve kıymetli takip etmeyenler. Hazır konu açılmışken, bahsi açılmışken o konuya da bir el atalım size zahmet. Yani abone olup, bakın daha telaffuz dahi edemiyorum. O kadar uzağız yani konudan, siz düşünün. Bir abone olup, bir aboneyi çok görmeyin bize. <laughs> Ve yorum yapıp beğeni yaparsanız ne kadar çok izlenme olursa, yani ne kadar çok talep olursa o kadar arz olacak diye söyleyelim, açıklayalım. Çünkü bu tek kişinin yaptığı bir iş veyahut emek değil, bir ekip olarak çıkıldı yola ve felsefi, işte genel kültür, eğlence, edebi konularda videolar farklı konseptlerde ve farklı kişilerle gelecek. O yüzden bu konuda izlenme oranları mühim. Bugün dediğim gibi yani amatör bir çekim oldu ve şahsi bir çekim oldu. Çünkü bir anda gerçekleşti. Yani yaklaşık 3-4 saat önce gerçekleşti bu fikir. O yüzden hazırda kar yağmışken Manisa'ya yaz evinde, yazlık evde böyle bir video çekeyim dedim. Bir vlog tarzında galiba. Güzel bir video oldu. Yani kar suyundan makarna yaptık, çay yaptık, işte latte kahve yaptık, limonata yaptık, makarna yaptık. Onu söyledim galiba. Başka ne yapmıştık? Ha, tatlı yaptık. Yani çikolatalı puding yaptık. Hatta sıcak çikolata yapacaktık ama artık yer kalmadı. O yüzden bu şekilde bir video oldu. Bunun devamı gelir mi gelmez mi bilemiyoruz. Meçhul. Ama diğer videoların, arkada kavga çıktı köpekler arasında. <laughs> Ama diğer videoların devamı mutlaka gelecek. O yüzden takipte kalın, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.